Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere Tokat'ın meşhur madımak yemeğini yapıyorum. Memleketimin meşhur yemeği olan madımak özenle toplanıp ince ince kıyılıp bol su ile yıkanır. Vitamini paha biçilmeyen bir bitki türüdür. Buradan Tokat'a çok sevgili kayınvalideme, çok sevgili Sati yengeme sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Emeklerine sağlık diyorum. Tarifimize başlıyoruz. Geniş bir tenceremin üzerine 3 litre su ekledim. Kaynamaya bırakıyorum. Yemeğin sosu için soğan, sarımsak hazırlayıp bir kenara koyuyorum. Madımağın olmazsa olmazı çemen tozu çok güzel lezzet katıyor. Eğer evlerinizde yoksa sucuk, pastırma, onlar da çok güzel lezzet katıyor. Madımak bitkisini her şekilde lezzetlendirebilirsiniz. Bir orta boy soğan, 3-4 diş sarımsak ince ince doğruyoruz. Çok önemli. Yine aynı şekilde sarımsakları ince ince doğruyoruz. Yemeğimizin görüntüsü çok önemli. Anadolu'nun topraklarında yetişen Amasya, Sivas, Çorum, Yozgat en önemli yemeğidir. Genel olarak bu yörelerde tüketilir. Bu yemeği çok severek yiyoruz. Çok da güzel oluyor. Ev yapımı yoğurtla bir bambaşka lezzet oluyor. İlerleyen haftalarda kendim mayalayacağım. Önümüzdeki haftalar ev yoğurdu nasıl yapılır sizlerle paylaşacağım. Su kaynadı. Artık madımağı ekleyebiliriz. Toplam kullanmış olduğum madımak miktarı yarım kilodan biraz fazla. Madımakları ekledikten sonra kaynamasını bekleyeceğim. İyi kaynadıktan sonra yarım su bardağı bulgur ekleyelim. Bulguru ekledikten sonra altını kısıyoruz. Yarım saat pişmeye bırakıyoruz.
Birbirinden güzel tarifler için kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Yarım saat boyunca yemek pişti. Artık sosunu hazırlamaya geçebiliriz. Tencereye soğan, sarımsak, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı margarin ekleyip kavurma işlemine başlıyoruz. Margarin yerine evde var ise tereyağı da kullanabilirsiniz. Soğan ve sarımsak çok güzel kavrulması önemlidir. Pembeleşene kadar kavurmaya devam ediyoruz. Soğan, sarımsak istediğim kıvama geldi. Artık baharatlarını ekleyebiliriz. 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı toz biber ekliyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. 1 çay kaşığı salça ekliyorum. Nar gibi olana kadar kavuruyorum. Yemek pişti. 1 yemek kaşığı toz çemen ekleyip biraz karıştırıyoruz. Ardından da tuz ekleyeceğiz. 1 yemek kaşığı tuz göz kararı iyi geldi. Sizler istediğiniz kadar atabilirsiniz. Çok tuzlu olması da iyi değildir yemeklerin. Bir tatlı kaşığı da olabilir. Yemek pişti. Üzerine sosu ekleyip 5-10 dakika birleştikten sonra ocaktan alıp servis için hazırlıyorum. Madımağın olmazsa olmazı sacda yapılmış işkefe ve diğer adıyla yufka. Arife Hanım'a çok teşekkürler ediyorum. Göndermiş olduğu işkefe ekmeğini servis için hazırlıyorum. Evde mayaladığım yoğurttan servis için hazırlıyorum. Tabii ki yoğurtta olmazsa olmazı çok güzel oluyor.
Madımak en çok yaptığım yemek, en çok sevdiğimiz yemek, çok güzel oldu. Kıvamı, rengi, bol sarımsak, soğan, çemeni, her şeyiyle mükemmel oldu. Arife Hanım'ın yufkası sacda yaptığı yemeğimin yanına çok güzel yakıştı. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Hemen sizlere de ne kadar çok güzel olduğunu göstermek istiyorum. Her şey tam. Yemeğin sosu, bulguru, her şey tam kıvamında oldu. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.